Minişler Evim bölüm 4.
İşler Evim bölüm 4.
Başladım. Başladım.
Hayatım hadi gel. Hayatım hadi gel. Çocukları uyuttuysan oturalım, hem bir şeyler yer hem de bir şeyler içeriz.
Dur. Dur dur şunu. Tamam.
Hadi hayatım otursana yerine. Ayakta kaldın.
Tamam. Oturdum.
Hı?
Kuru mama en sevdiğim.
Hı.
Besin kaynağı besin. <laughs>
<laughs> Hayatım hadi hem yiyelim hem de bir şeyler izleyelim.
Tamam. Inga, inga, inga.
Ben bakarım çocuklara hayatım. Sen otur keyfine bak.
Ay. Teşekkürler hayatım ya. Ben de çok yorulmuştum.
Ama
Şunu şöyle yakınlaştır, yakınlaştır.
ne oldu çocuklar?
Şuna bak.
Uykunuz mu kaçtı?
Benim uykum kaçtı.
O zaman ben size bir hikaye okuyayım.
Değil mi?
O zaman bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir deveyle bir at varmış. Bu deveyle at bir anda çok mutlularmış. Ama o anlık bir sorunları yokmuş tabi. Sonra geçen hafta geldiklerinde gördüklerinde çok korkmuşlar.
Yakınlaştır şunları bir.
Çünkü onlar tam bir korkuyorlarmış. Tabi korktukları için de sorun yokmuş ama şöyle bir sorunları varmış. Açlarmış ve üşüyorlarmış. Yağmurdan dolayı her yerleri sırılsıklam olmuş. Bu durumdan dolayı herkes çakışıyorlarmış. Ama bununla da kalmayıp devam da ettiriyorlarmış. Neyse ben gidiyorum. Hadi size Allah rahatlık versin. Hadi uyuyun şimdi.
Şadada. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah hayatım ne olmuş?
Çocukların uykuları kaçmış hayatım. Onlarla ilgilendim. Birer hikaye okuyup geldim.
Nasıl bir hikaye peki? Korkunç bir hikaye değil ya.
Yok yok, güzel hikaye anlattım. Hadi biz şimdi film izleyelim.
Tamam, korku filmi olur mu?
Olur. Yani benim için fark etmez.
Bir dakika. Kumanda gitmiş. Kumanda olsun. Kumanda olsun. Ben kumandadan bir şeyler açayım. Dur bir dakika, kumanda nerede ya?
Bilmem. Kumanda nerede acaba? Dur ben çocukların üstünü örteyim.
Tamam. Aa, kumanda buradaymış. Ernest, ben de burayı temizleyeyim.